Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizinle birazcık sihir yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce böyle ortadan kaybolacağım. Hadi bakalım. Aa, evet işte şimdi böyle oldu. Şimdi elimize bir bıçak alalım. Bunu geri götürmeliyiz. Ah, şimdi annemi yanıma çağıracağım. Aa, hadi seni geri getirelim anneciğim. Aa, işte böyle sihirlerimi sevdiniz mi? Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.